Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Artık kampımızın sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle Canlılar Dünyasına Yolculuk ünitemizden bahsedeceğiz. Evet, üçüncü sınıfı bitirdik arkadaşlar. Canlılar Dünyasına Yolculuk ünitemizi. Peki buraya başlamadan ne yapıyoruz? Tabii ki hoppa üçten dörde hazırlık kampımızı bir inceliyoruz programımızı. Bugün sizlerle Canlılar Dünyasına Yolculuğu tekrar edeceğiz. dördüncü sınıfta neler yapacağımızı öğreneceğiz. Ama neydi önemli olan? Tabii ki ödevlerimiz, yani üçüncü sınıf ödevlerimizi önceden yapıp dördüncü sınıf ödevlerimizi de sonradan video bittikten sonra yapmamızda. Hala programı indirmediysek bakın önümüzde birçok videomuz daha var. Hemen aşağıdaki linkten bilgisayarımıza programımızı indiriyoruz ve daha planlı programlı bir şekilde takip ediyoruz bizi. Daha sonrasında ne yapacağız? Hemen evet üçüncü sınıfta neler yaptık, neleri bitirdik? Hemen kullandığımız evet kamp setimizi şöyle bir elimize alıyoruz. Fen bilimleri dersimizde bizler üçüncü sınıfta Canlılar Dünyasına Yolculuk ünitemizde çevremizdeki varlıkları tanıyalım konumuzu, doğal ve yapay çevre konusunu ve çevremizi koruyalım konumuzu işledik. Şu anda sizler tabii ki fen bilimlerinden, yani üçten dörde hazırlık e, kitabımızdan fen bilimlerinden test on sekiz ile yirmi iki arasını çözüyoruz. Daha sonrasında evet videomuza devam ediyoruz. Çünkü dördüncü sınıfta insan ve çevre olarak ünitemize devam edeceğiz. Neler öğreneceğiz? Bilinçli tüketici olmayı, kaynakları tasarruflu kullanmayı, kaynakların önemini ve geri dönüşümün önemini öğreneceğiz. Bundan sonra da yani videomuz bittikten sonra da sıfırdan dörde kitabımızdan iki yüz altıdan iki yüz dokuz arasını hemen şöyle açalım. Evet, iki yüz altıdan iki yüz dokuz arasını güzelce tamamlıyoruz. Evet, burada neler öğrendik biz bu kitapta, bu anlatımda neler yaptık bunu test ediyoruz. Haydi bakalım, hazırsanız hemen başlayalım.
Tonguç'ta var kamp. Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış, hazırlık yap.
Bilinçli tüketici de arkadaşlar bizler geçen sene de öğrenmiştik. Çevre canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu alana biz ne diyoruz? Çevre diyoruz arkadaşlar. Canlılar çevreyle sürekli etkileşim halinde. Bizler ne yapıyoruz arkadaşlar? Yediğimiz sebzeler, meyvelerle, e, suladığımız bitkilerle değil mi? Besin, su, elektrik gibi ihtiyaçlarımızı karşılamak için çevremizdeki kaynakları kullanıyoruz. Bunlar doğal kaynaklar da olabilir, yapay kaynaklar da olabilir arkadaşlar. Ama doğal deyip ne yapmıyoruz arkadaşlar? Asla ve asla israf etmiyoruz. Kaynaklarımızı ihtiyacımız olduğu kadar kullanıyoruz. Peki bu kaynaklar sınırsız mıdır? Hayır arkadaşlar, bu kaynaklar sınırsız değildir ve bu kaynakların bizden sonraki nesillere de yetebileceği, hatta onlardan sonraki nesillere de yetebilmesi için bizler bilinçli bir tüketici olmak zorundayız arkadaşlar. Peki bilinçli tüketici olmak için hangi özelliklere sahip olmamız gerekiyor?
Alışverişlerimizi planlı ve bir amaca yönelik yaparız arkadaşlar. Örneğin benim evimde bir bisiklet varken ikinci bir bisikleti istemek nedir arkadaşlar? Bu ee, bir demirin kullanılmasına, lastik kullanımına, farklı farklı ürünlerin tekrar tekrar kullanımına sebebiyet verecektir ve çevremizdeki kaynakları biz gereksiz yere kullanmış olacağız. Örneğin kendi bisikletimiz eskimiştir, artık boyumuz uzamıştır, o bize küçük geliyordur. Onu geri dönüşüme verip yenisini almak tabii ki bir ihtiyaçtır ama zaten var olan bir şeyi tekrar istemek nedir arkadaşlar? Bu isteğin de dışına çıkabiliyor. Gerçek ihtiyaçlarımızı belirliyoruz arkadaşlar. Bizim önceliğimiz nedir? Her zaman temel ihtiyaçlarımız. Bunların dışında tabii ki sosyal ihtiyaçlarımız da olacak. Oyun oynamak da örneğin bir ihtiyaçtır değil mi arkadaşlar? Arkadaşlarımızla vakit geçirmek de bir ihtiyaçtır. Ama en önemli olan şey bizim temel ihtiyaçlarımızdır. Neydi bunlar? Yeme içme, barınma, giyinme değil mi? Bunlar olmadan diğer ihtiyaçlarımızın e, giderilmesini değil, önce temel ihtiyaçlarımızın giderilmesini sağlamalıyız. Mal ve hizmet alırken, mal veya bir hizmet satın aldığımızda mutlaka haklarımızı biliriz ve savunuruz. Bunları yaptığımız zaman zaten bilinçli bir tüketici olmuş oluruz. Peki alışveriş listesi yaparken neye dikkat ediyoruz? Gerçekten ihtiyacımız olan ürünleri almayı E, önceliğimiz haline getiriyoruz. Tabii ki burada markete gittiğimizde canımız farklı şeyler çekebilir ama önceliğimiz her zaman nedir arkadaşlar? Gerçek ihtiyaçlarımızdır. Evlerimizde yapacağımız birkaç değişiklik ile bizler kendi evimizden başlayarak tasarruf sağlayabiliriz. Peki biz tasarruf tasarruf diyoruz ama bu tasarruf nedir? Tasarruf dediğimiz şey arkadaşlar, parayı ya da tüketilecek herhangi bir şeyi dikkatli kullanmak ya da idareli kullanmak demektir. Yani har vurup harman savurmamak demektir arkadaşlar. Bizler evimizdeki elektrik faturasını çok getiren ampuller yerine tasarruflu ampuller kullanarak elektrikten, yani cebimizden çıkacak fatura öderken cebimizden çıkacak olan paradan tasarruf edebiliriz. Fazla ödemek yerine daha az ödeyebiliriz. Veya beyaz eşyalarımızda olsun. Şu işareti görmüşsünüzdür arkadaşlar. A plus, A plus plus, A plus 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 şeklinde olan, e, yani daha yukarıda olan renkleri kullanarak, tercih ederek ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine tasarruf sağlayabiliyoruz. Ve market alışverişlerimizde de neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? E, mutlaka ve mutlaka ihtiyacımız olan şeyleri almaya ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Biz kendi evimizde elektrik dışında arkadaşlar sudan da çok rahat bir şekilde tasarruf edebiliriz. Gereksiz yere bizler asla ve asla su harcamamalıyız. Neden? Bizler arkadaşlar örneğin bulaşık yıkarken ee, Bulaşık yıkarken ne diyoruz? Bazen annelerimiz de görebilir. Ya iki tane bardak ne olacak, hemen elimde çalkalayayım diyoruz değil mi? Hayır arkadaşlar, bu iki tane bardak oluyor, üç tane bardak, beş tane bardak, sekiz tane tabak diye diye devamı geliyor arkadaşlar. Bulaşıkları elde yıkamazsak, makinede yıkarsak, yıkamazsak diyelim. Çünkü biz bulaşık yıkarken oradan su akmaya devam ediyor. Sürekli bir su akması oluyor. Biz bu bulaşıkları az çok demeden makineye yerleştirip makineden ne yapıyoruz arkadaşlar? Hepsinin birlikte yıkanmasını sağlıyoruz. Eğer biz bunu yaparsak bir yılda otuz bin litre su tasarruf etmiş oluruz. Sadece bulaşıkla mı? Hayır arkadaşlar, bizim kendi çoluk çocuk olarak da e, yaşımız itibariyle de yapmamız gereken şeyler var. Örneğin dişimizi fırçalarken ağzımızda e, dişimizi, tam dişlerimizi fırçaladığımız esnada bu musluğun açık olmasının hiçbir anlamı yok. Musluğumuzu kapatırız, dişlerimizi fırçalarız. Tam ağzımızı çalkalayacağımız zaman da suyumuzu açar, çalkalayıp tekrardan kapatabiliriz. Veyahut ellerimizi yıkarken elime sabunu sıktım. Ellerimi köpürtüyorum, köpürttüm, köpürttüm, aralarını yıkarken o su orada akıyor, akıyor, akıyor. Arkadaşlar bu su hepimizin suyu. İleride susuz kalma riskine karşı ne yapıyoruz? Önce evimizden başlayarak tasarrufumuzu yapmış oluyoruz. Peki besin tasarrufu dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Öncelikle evde yemek yerken her zaman önce evimizden başlıyoruz. Yemeğimizi yerken öncelikle neye dikkat ediyoruz? Yiyebileceğimiz kadar yemeğimizi tabağımıza alıyoruz. Bu çok önemli. Fazla fazla koyup e, oradaki yemeği israf etmenin hiçbir anlamı yok. Az koyalım, yiyelim, doymadık mı tekrardan o yemekten alabiliriz zaten. Ama çatalımızın değdiği ya da farklı şeylerle karışan yemeği biz yerine zaten geri koyamıyoruz. Ya çöpe gidiyor ya farklı bir şey oluyor. İşte bu israftır arkadaşlar. Bizler ne yapmalıyız? Bayat ekmekleri mesela atmamalıyız. Ekmek böyle çok sertleşti, artık yenmeyecek kıvama mı geldi? Mesela ne yapıyor annelerimiz bazen? O ekmeğin içini rendeliyor ya da ufalıyor ve köfteye katıyor. Yani ekmeği atmamış oluyor. Farklı bir tarifte değerlendirmiş oluyor. Alışverişe çıkmadan önce mutlaka almamız gereken yiyecekleri ya da alışveriş yapacağımız nesneleri, maddeleri belirlemeliyiz, yazmalıyız arkadaşlar. Yoksa markete gittim, ay onu gördüm, onu da alayım. Ay bunu gördüm, bunu da alayım, şunu da alayım. Eve geliyorum, bakıyorum, aa ben domates alacaktım, patates alacaktım, biber alacaktım. Bunların hiçbirini almadım. Ne aldım? Gitmişim onu almışım, bunu almışım. E bunlar benim ihtiyacım değil ki diyebiliriz. Ne yapıyoruz? Mutlaka bir alışveriş listesi yapıyoruz ve aldığımız her şeyin üzerini çizerek ya da tik atarak devam edebiliyoruz arkadaşlar. Bu da yine tasarrufun bir yöntemi.
Haydi bakalım bunları biliyor musunuz diyelim size. Saniyede bir damla akan su, yani böyle saniyede pıt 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 pıt, yılda bir tonluk tüketime denk geliyor arkadaşlar. Bu bir ton gerçekten çok büyük rakamlara tekabül, sayılara tekabül ediyor. Bir yılda dört milyar üç yüz seksen milyon ekmek çöpe atılıyor. Çok yazık arkadaşlar. Bu işin hem kendimize dönen e, direkt yaşayacağımız konuları var. Hem de aynı zamanda vicdani boyutları var. Bizler zaten iyi kalpli insanlar olduğumuz için ne yapıyoruz? Ekmeklerimizi çöpe atmıyoruz. Farklı tariflerde değerlendiriyoruz. Veyahut ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha e, büyüklerimizden neler yapabileceğimize dair bilgiler ediniyoruz. Ya da evimize yiyebileceğimiz kadar ekmek alıyoruz. Peki kompostu hiç duydunuz mu? Komposto değil, bakın bazı yörelerde hoşafa komposto derler ama komposto değil, kompost nedir? Daha önce hiç duydunuz mu? Hadi bakalım sizler bu konuyu güzelce bir araştırın. Kompost neymiş, nerelerde yapılırmış, ne kullanılırmış bu yapılırken? Bunu araştırın. Dördüncü sınıfa başladığımızda, bu konuya geldiğimizde sizlerle birlikte canlı yayında bu konuyu tartışalım arkadaşlar. Peki kaynaklar bizim için neden önemlidir? Yeryüzündeki su kaynaklarının çok az bir kısmı kullanılabilir özelliğe sahiptir. Biz hep ne diyoruz? Dünyamızın dörtte üçü nedir? Sularla kaplıdır. Ama biz bu dörtte üçün hepsini ne yapmıyoruz? Kullanamıyoruz. Çok az bir kısmını kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tatlı su olan kısım çok az bir kısım. Biz de bu e, kullanılabilir özelliğe sahip suyumuza sahip çıkıyoruz arkadaşlar. Ve bu e, kaynakları bizim e, israf ederek kullanmamız küresel ısınmaya, e, farklı bölgelerdeki nüfus artışına ve bazı yerlerdeki ciddi nüfus azalışına ve dü- dünyadaki dengelerin bozulmasına, aynı zamanda suların kirlenmesine ve kullanılmayacak hale gelmesine sebep olabiliyor. Bunları şu anda belki bizler yaşamıyoruz ama bizden sonraki nesillerin yaşayacağı ciddi problemler ve bunların sorumluları biz olmamak için ne yapıyoruz? Dikkat ediyoruz. Ve besin kaynakları doğada arkadaşlar sınırlı bulunuyor. Bu yüzden ne yapmıyoruz? İsraf etmiyoruz, aç kalmıyoruz ve ekmeğimizi çöpe asla ve asla atmıyoruz. Farklı yerlerde değerlendiriyoruz. Elektriği israf etmiyoruz arkadaşlar. Kendi ekonomimizden başlayarak ülke ekonomimizi koruyoruz. Elektrik üretmekte kullanılan su, kömür gibi kaynaklar tükenebilen kaynaklardır. Bu kaynaklar tükendiğinde bizim elektrik üretmemiz, dünyada elektrik üretiminde ciddi sıkıntılar yaşanabilir ve şu anda elektrikle kullandığımız araçların çoğunu kullanamaz hale gelebiliriz. Bu yüzden tasarrufun en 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 önemli noktası nedir arkadaşlar? Tüketilen maddelerin atıklarının, yani biz bir maddeyi tükettik, bir atık ortaya çıktı. Çeşitli yöntemlerle ham madde olarak tekrar dönüşüm sürecine dahil edilmesine biz geri dönüşüm diyoruz. Ve geri dönüşüm arkadaşlar tasarrufun da en önemli adımıdır arkadaşlar. Bizler geri dönüşüm kutularını mahallelerimizde görebiliriz, okullarda görebiliriz, havalimanlarında görebiliriz, renkli renkli kutularını görebiliriz. Bu kutular arkadaşlar kendi üzerinde yazan e, atıkları atmaya özen gösteriyoruz. Örneğin kağıt atık kutusuna gidip ben cam atarsam artık buradaki e, ayrıştırma süreci uzayacağı için bu geri dönüşüm sürecini de uzatacaktır. Grileri metal atıkları, kağıtlarımızı mavi atıklara, mavi kutulara, plastiklerimizi sarı kutulara, yeşile cam kutu, e, cam atıklarımızı ve kırmızı olana atık pillerimizi atarak ne yapıyoruz? Geri dönüşüme katkıda bulunabiliyoruz. Haydi birlikte uygulayalım. Bizler üzerinde geri dönüşüm sembolü bulunan kutuya, kutulara atılabilenler atılamayanlar olarak e, ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Metal kutu. Metal kutuyu şöyle koyalım arkadaşlar. Metal kutuyu geri dönüşüme atabilir miyiz? Atabiliriz. Nereye? Metal atığa. O zaman A'yı atılabilenlere koyduk. Şöyle, ay yanlış yazdık. Şöyle yapalım. A'yı koyduk. Yumurta kabukları buraya değil arkadaşlar. Yumurta kabukları e, gıda olan atıkların olduğu yere ne yapıyoruz? Atıyoruz. Cam şişe nereye atıyoruz? Yeşil olana tabii ki atabiliriz. Islak mendil. Arkadaşlar ıslak mendillerin çözünebilenleri var, çözünemeyenleri var. Biz bunu çözünebilir olarak düşünüyoruz ve kağıt atıklara atabiliyoruz. Küflenmiş limonu yine e, besin olarak kabul ettiğimiz için atamıyoruz ve plastik kabı da plastik atık kutusuna atabiliyoruz diyerek tablomuzu tamamlayabiliriz. Haydi bakalım. Videomuzu hala beğenmediysek beğen butonuna basıyoruz ve ödüllü sorumuza çok ciddi bir şekilde düşünerek cevap veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bak Tonguç'ta var kamp. Üşenme hadi çalış hazırlık yap. Şimdiden bu sorulara cevap. Sınavda yapma boşa hesap. Bak Tonguç'ta var.